Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sayı kesir problemleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Dilerseniz birinci sorudan başlayalım hemen. Hangi sayının 1 bölü 6'sının 4 fazlasının yarısı 8'dir diye soruyor. Hangi sayı bilmiyorum. O sayıya x dersem x sayısının 1 bölü 6'sı x bölü 6 yapar. Artı 4 fazlası eşittir 8'e. Yarısını almayı da unutmayalım arkadaşlar. Yarısı dediğinde bölü 2 diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımında x bölü 6 artı 4 eşittir 16'ya. 4'ü karşıya atarsak x bölü 6 eşittir 12. Buradan içler dışlar çarpımında x'imiz ne gelir arkadaşlar? 72 gelir. Cevabımız 72. Geçelim ikinci soruya. Toplamları 100 olan iki sayıdan büyük olanın 1 bölü 5'i küçük olanın 3 bölü 10'una eşittir. Buna göre büyük sayı kaçtır diye soruyor. Büyük sayı küçük sayı diye ayırırsak soru bizden büyük sayı istediği için büyük sayıya x deriz. Toplamları 100 ise küçük sayı buradan 100 eksi x olur. Büyük sayının 1 bölü 5'i yani x'in 1 bölü 5'i x bölü 5 yapar. Eşittir küçük olanın 3 bölü 10'una yani 100 eksi x'in 3 bölü 10'u 3 bölü 10'unu alırsak burayı 2 ile genişletelim arkadaşlar. 2x bölü 10 eşittir. 3'leri dağıtalım içeriye, çarpım durumunda 3. Buradan 300 eksi 3x bölü 10. Onlar giderse eksi 3x'i karşıya atarsak 5x eşittir 300. Her tarafı 5'e bölersek x'imiz buradan 60 gelir. Geçelim 3. soruya. İki şişenin hacimleri oranı 3 bölü 8'dir. Küçük şişelerden 24 tanesine doldurulabilecek bir miktar su büyük şişelere doldurulmak istenseydi kaç şişe gerekirdi diye soruyor bize. Burada şişelerin oranlarını vermiş. Büyük şişe, küçük şişe diye ayıralım. Küçük şişe 3V, büyük şişe 8V. Küçük şişelerle 24 tanesine dolduruyorsa 24 çarpı 3V'den ne geldi burada arkadaşlar? 72 litre su varmış. Bunları büyük şişelere doldurmak istenseydi 72 bölü büyük şişeler 8 hacimliydi. Ne geldi buradan? 9 şişe ile doldurabilirmiş. Cevabımız 9.
Dördüncü sorudan devam edelim. Bir gruptaki erkeklerin sayısının bayanların sayısına oranı 2 bölü 3'tür. Gruba 6 evli çift katıldığında bu oran 3 bölü 4 oluyor. Buna göre başlangıçta kaç kişi vardır diye soruyor bize. Erkek bayan diye ayırırsak erkekler 2x, bayanlar 3x. 6 evli çift geliyormuş buraya. 2x artı 6, burası 3x artı 6 olur. Yeni oranımız ne oluyormuş? 3 bölü 4. 2x artı 6 bölü 3x artı 6 3 bölü 4'e eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 8x artı 24 eşittir 9x artı 18. 8x'i karşıya atarsak x kalır. 18'i karşıya atarsak ne geldi buradan x'imiz? 6. Soru bize başlangıçta kaç kişi vardır diye soruyor. Başlangıçta 2x kadar erkek, 3x kadar bayan. Toplamı 5x. X'imizin değerini biliyoruz. 5 çarpı 6'dan cevabımız 30 gelir. Beşinci sorudan devam edelim. Demet'in parasının 4 katı Emre'nin parasının 5 katına eşittir. Demet parasının kaçta kaçını Emre'ye verirse paraları eşit olur diye soruyor. Demet'e x diyelim. Emre'ye ise y diyelim. Demet'in parasının 4 katı yani 4x eşittir Emre'nin parasının 5 katına 5y. 4x eşittir 5y. Buradan Demet bölü Emre 5 bölü 4'e eşit. Demet'e 10k dersek Emre buradan 8k olur. Eğer Emre 1k verirse, pardon, Demet Emre'ye 1k verirse 9k 9k olur. Eşit olur. Dolayısıyla Demet parasının onda birini Emre'ye verirse paraları eşit olurmuş. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 10. Altıncı sorudan devam edelim. Bir otogardaki 80 otobüsün x artı 10'u ayrılınca durakta 3x eksi 6 otobüs kalıyor. Buna göre duraktan 2x otobüs ayrılsaydı durakta kaç otobüs kalır diye soruyor bize. 80 otobüsün x artı 10'u ayrılıyormuş.
Ne kadar otobüs kalıyormuş? 3x eksi 6 kadar otobüs kalıyor. Buradan eksileri içeriye dağıtırsak 80 eksi x eksi 10 eşittir 3x eksi 6. Eksi x'i karşıya atarsak 4x olur. 80'den 10 çıkarırsak 70. Eksi 6'yı da karşıya artı 6 diye atarsak 76. Her tarafı 2'ye bölersek 2x eşittir 38'e. Bize 2x otobüs ayrılsaydı diye soruyor. Yani 38 otobüs ayrılsaydı otogarda 80 otobüs vardı. 80 otobüsten 38 otobüsü çıkarırsak 42 otobüs kalırdı. Cevabımız 42. 7. sorudan devam edelim. Semih kredi kartı borcunun önce 1 bölü 8'ini sonra da kalan borcunun 3 bölü 5'ini ödüyor. Semih 140 TL daha ödediğinde borcu bittiğine göre başlangıçtaki borcu kaç TL'dir diye soruyor bize. Arkadaşlar bu tarz sorularda verilen rasyonel sayıların paydalarının katını alırsak çözüm daha kolay olacaktır. 5 ile 8'in katı 40x. Yani Semih'in kredi kartı borcu 40x olsun. Semih borcunun önce 1 bölü 8'ini, yani 40x'in 1 bölü 8'i 8'e sadeleştirdik 5x. 40x'in 5x'ini öderse geriye 35x'i kalır borç olarak. Sonra da kalan borcun 3 bölü 5'ini ödüyormuş. 35x'in 3 bölü 5'i 21x yapar arkadaşlar. 35x'in 21x'ini öderse geriye 14x borcu kalır. Semih 140 TL daha ödediğinde borcu bitiyormuş. Dolayısıyla 14x eşittir 140'a. X'imiz ne geldi buradan? 10 geldi. Soru bizden başlangıçtaki borcu kaç TL'dir diye soruyor. Başlangıçta 40x kadar borcu vardı. 40 çarpı 10'dan cevabımız 400 gelir arkadaşlar. 8. sorudan devam edelim. Bir telin yarısı 6 eş parçaya, diğer yarısı ise 10 eş parçaya ayrılıyor. Uzun parçalardan birinin uzunluğu kısa parçaların birinden 4 cm fazla olduğuna göre çubuğun tamamı kaç santimetredir diye soruyor. Bir çubuğun ortadan ayrılıp bir parçasını 6 parçaya, diğer parçasını 10 eş parçaya ayırıyormuş. Dolayısıyla 6 eş parça ayrılanların parça uzunluğu daha büyük olur. Yani 4 santimetre daha fazla olur. Dolayısıyla buradaki her bir parça ne olur arkadaşlar? X artı 4. Buradaki her bir parçaya x dersek burası x artı 4 olur.
6 çarpı x artı 4 eşittir. Burası 10 parça ayrılıyordu. 10 çarpı x'e eşittir. Buradan 6'yı dağıtırsak 6x artı 24 eşittir 10x'e. 6x'i karşıya atarsak 24 eşittir 4x. X'imiz ne geldi arkadaşlar buradan? 6. Bizden çubuğun tamamı kaç santimetredir diye soruyor. Burası arkadaşlar bir yarısı 10x'ti. Diğer yarısı da 10x. Toplamı 20x. 20 çarpı 6'dan uzunluğumuz 120 santimetre kare, 100 santimetre olur. 120 santimetre olur. 9. sorudan devam edelim. Evren her gün bir önceki gün çözdüğü soruların iki katı kadar soru çözüyor. 4 günün sonunda Evren toplam 240 soru çözdüğüne göre 3. gün kaç soru çözmüştür diye soruyor. Birinci gün x kadar soru çözsün. İkinci gün 2x kadar, yani bir önceki günün iki katı kadar. Üçüncü gün kaç olur arkadaşlar? 4x. Dördüncü gün 8x. Bunların toplamı 240 soruya eşitmiş. Toplarsak 15x eşittir 240. Her tarafı 15'e bölersek x'imiz 16 gelir arkadaşlar. Soru bize 3. gün sonunda kaç soru çözmüştür diye soruyor. Yani 4x'i soruyor. Burası birinci gün, burası ikinci gün, bura 3, bura dördüncü gün. Dördüncü gün. 4x eşittir 4 çarpı 16'dan cevabımız 64 gelir arkadaşlar. 64 tane soru çözer. 10. sorudan devam edelim. Bir varildeki 108 litre su 6 litrelik ve 8 litrelik toplam 16 kovaya dolduruluyor. Buna göre 6 litrelik kaç kova kullanılmıştır? 6 litre 8 litre diye ayırırsak, soru bizden 6 litreliği istediği için x derim 6 litreye. Toplam 16 kova varmış. 8 litre 16 eksi x olur. X tane kovayı 6 litre ile dolduruyorsak 6x kadar olur. Buradan da 8 ile 16'yı çarparsak 128 eksi 8x eşittir 108 litre suya.
X'lerden eksi 2x gelir. Karşıya attım artı 2x. 108'i de karşıya atarsak 20. Her tarafı 2'ye bölersek x'imiz ne geldi arkadaşlar? 10 geldi arkadaşlar. Baş kısmı anlaşılmadı galiba. Bir daha anlatayım burayı. 6 litre 8 litre diye ayırıyoruz. Bizden 6 litreli istediği için 6 litreye x dedim. Toplam 16 kova olduğu için 16 eksi x olur. Litre sayısıyla kova sayısını çarparsak su miktarını buluruz. 8 litre ile de kovayı çarptık. Buradan toplam 108 litre verilmiş su miktarına. Buradan da x'i 10 buluyoruz. X zaten 6 litrelik kova oluyor buradan. Cevabımız 10. 11. soruya bakalım. Bir bahçeye dikilen iki fidandan biri 30 santimetre, diğeri 60 santimetredir. Kısa fidan her yıl 6 santimetre, diğeri ise her yıl 4 santimetre uzamaktadır. Buna göre kaç yıl sonra iki fidanın boyu aynı olur? Arkadaşlar T yıl sonra bunların boyları aynı olsun. O zaman 30 santimetre her yıl 6 santimetre uzuyormuş. Artı 6 çarpı T eşittir. Uzun olan fidan 60 santimetre ise her yıl 4 santimetre uzuyormuş. Buradan 30'u karşıya atarsam eksi 30 diye 60'tan çıkardım 30. 4't'yi karşıya atarsam 2D. Buradan işlem yaparsak her iki tarafı 2'ye bölersek T'miz ne geldi buradan? 15. Demek ki 15 yıl sonra iki fidanın boyları eşit oluyormuş. Cevabımız 15. Geçelim 12. soruya. A kutusunda 120 bilye, B kutusunda 70 bilye vardır. A kutusundan her hafta 3 bilye alınıp B kutusuna her hafta 2 bilye ekleniyormuş. Buna göre kaç hafta sonra kutulardaki bilye sayısı eşit olur? Arkadaşlar T hafta sonra kutulardaki bilye miktarları eşit olsun. A kutusunda 120 bilye vardı. B kutusunda 70 bilye. A kutusundaki bilyeler her hafta 3 bilye alınıyormuş. Yani eksi 3T eşittir. B kutusuna her hafta 2 bilye ekleniyormuş. Artı 2T. Bunlar birbirine eşit. 70'i karşıya atarsam 50. Eksi 3T'yi karşıya atarsam 5T. Her tarafı 5'e bölersek T ne gelir arkadaşlar? 10 gelir buradan. Cevabımız 10.
13. sorudan devam edelim. Levent bir sırada baştan ve sondan 12.'dir. Buna göre Mert aynı sırada baştan 8. ise sondan kaçıncıdır? Arkadaşlar Levent baştan n'inci sırada olsun. Sondan ise m'inci sırada olsun. Eksi 1. Arkadaşlar biz Levent'e baştan sayarken bir defa sayıyoruz. Sondan sayarken de bir defa sayıyoruz. Kişi sayısını hesaplarken bir çıkarırız. Baştan ve sondan saydığımız için. Bir defa saymamız lazım burada. Baştan 12. sıradaydı. Kişi sayısını bulalım sıradaki. Sondan ise 12. sırada. Eksi 1. 24 eksi 1'den kişi sayısı 23 gelir sıradaki. Mert aynı sırada baştan 8. 8 artı sondan ise x'inci sırada olsun. Eksi 1 deriz buradan. Baştan sayarken sondan sayarken 1 çıkarıyoruz. Eşittir 23'e. Kişi sayısı 23'tü. 8'den 1 çıkardık 7. Karşıya atarsak cevabımız ne gelir arkadaşlar? 16. 14. soruya geçelim. Bir işçi inşaattaki tuğlaları her seferinde eşit tuğla taşımak üzere 20 seferde taşıyabiliyor. İşçi her seferde taşıdığı tuğla miktarını 3 arttırırsa 16 seferde tuğlaları taşıyabiliyor. Buna göre toplam kaç tuğla vardır? Arkadaşlar başlangıçta her seferde x kadar tuğla taşırsa toplam 20x tuğla taşır, eşittir. Tuğla sayısını her seferde 3 arttırırsa x artı 3 olur. X artı 3 tuğlayı 16 seferde taşıyormuş. 16 çarpı x artı 3 olur. 20x eşittir. 16'yı dağıtırsak 16x artı 48. 16x'i karşıya eksi 16x diye atarsak 4x eşittir 48. X'imiz ne geldi buradan? 12. Soru bizden toplam kaç tuğla vardır diye soruyor. Toplam 20x tuğla vardı. 20 çarpı 12'den toplam tuğla sayısı 240 gelir arkadaşlar. 15. sorudan devam edelim. Bir lokantada yemek yiyen 16 kişilik bir gruptan bir kısmı misafir olduğu için yediklerinin parasını ödememişlerdir. Bundan dolayı diğerleri 3'er TL fazla ödeyip 8'er TL vermişlerdir. Buna göre kaç misafir vardır? Arkadaşlar misafir sayısına x dersek Hesap ödeyen kişi 16 eksi x olur arkadaşlar. Toplam 16 kişi vardı. Şimdi arkadaşlar, 16 kişi herkes hesap öderse, yani bundan dolayı diğerleri 3'er TL fazla ödüyor ya arkadaşlar. 8 TL ödüyor 3'er TL fazla verirse. Herkes 3'er TL fazla ödemezse herkesin hesabı 5 TL. Dolayısıyla 16 çarpı 5 hesap tutarı eşittir. Buradan misafirler hesap ödemiyormuş. Misafirlerin olmadığı taraf 16 eksi x. Onlar da 8 TL ödüyorlarmış. 16 eksi x çarpı 8. 8 ile sadeleştirdik. 2. 2 çarpı 5'ten 10 eşittir. 16 eksi x. Eksi x'i karşıya attım. X. 10'u karşıya attım. 6. Demek ki misafir sayısı 6 arkadaşlar. Geçelim son sorumuza. Rıza aldığı bilgisayar için 400 TL peşinat verip geri kalan borcunu 10 taksitte ödemek istiyor. Peşinat vermeyip tüm borcunu 12 taksitte ödemek istediğinde her taksit için 20 TL daha fazla ödemesi gerekiyorsa bilgisayarın fiyatı kaç TL'dir diye soruyor bize. Başlangıçta 400 TL peşinat veriyormuş. Kalan borcunu da 10 taksitte ödemek istiyormuş. Her taksite x dersek 10x olur arkadaşlar. Eşittir. Hiç peşinat vermeyip taksitle ödemek istiyormuş. Her taksiti de 20 TL fazla fazla ödemek zorunda kalıyor peşinat vermediği için. Yani x artı 20 çarpı 12 taksitle ödüyordu. Buradan 400 artı 10x, 12'yi dağıtırsak 12x artı 240, 12'si karşıya attım 2x, 240'ı karşıya atarsam 160. X'imiz buradan 80 geldi arkadaşlar. Soru bizden bilgisayarın fiyatını soruyor. 80 ister bu denkleme yazın ister bu denkleme. 80'i buraya yazarsak 80 20 daha 100. 12 ile çarparsak 1200 TL gelir arkadaşlar. Testimiz bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.